Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere yine bir tarifle geldim. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Şimdi ilk önce burada unumu güzelce eledim. Ortasına şöyle bir havuz açıyorum ve içerisine önce içerisine bir su bardağı ılık süt ilave ettim ve içerisine bir tatlı kaşığı maya, iki yemek kaşığı şeker, burada da bir paket vanilya ilave ediyorum. Burada da bir çay kaşığı tuzum var. Onu da unumun üzerine ekliyorum ve bu şekilde karıştırıyorum. Ve mayamın aktifleşmesini bekleyeceğim. Şimdi böyle mayamız beş dakika aktifleşti bu şekilde. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum. Ve içerisine bir tane yumurtanın beyazını ilave ediyorum. Bu şekilde. Sarısını da üzeri için ayırıyorum. Üzerini kapatacağım. Jelatinden kurumaması için. Ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Ve üzerine yarım su bardağı ılık süt ilave ettim. Şu an bir buçuk bardak ılık süt ilave etmiş oldum. Ve hamurumu tahta kaşıkla yoğurmaya başladım. Şimdi yarım bardak daha süt ilave ettim. Etti iki su bardağı ılık süt ve şimdi elimle yoğurmaya devam ediyorum. Elde etmek istediğim yumuşak ve pürüzsüz bir hamur. Unumdan üzerine yarım su bardağı un daha ilave ettim. Etti. Dört buçuk su bardağı un ilave etmiş oldum. Şimdi hamurumu masamda yoğurmaya devam edeceğim. Şimdi masama biraz un serpiyorum ve hamurumu masama alıyorum. Şimdi sayın takipçilerim bir kaşık saf tereyağı ilave ediyorum. Saf tereyağı kullanmak şart değil. Normal tereyağı da kullanabilirsiniz. Ve hamurumu masamda yoğurmaya başlıyorum.
Şimdi sayın takipçilerim, hamurumu tam üç dört dakika yoğurdum. Pürüzsüz bir hamur elde ettim. Şimdi hamurumu kaseye alıyorum. Hamurum yumuşak bir hamur. Şimdi hamurumun üzerine kapatıyorum. Mayalanmaya bırakıyorum. Şimdi hamurumuz mayalanana kadar iç harcını yapalım. Burada bir su bardağı unum var. İçerisine şöyle bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Bu şekilde. Ve unumu iyice karıştırıyorum. Ta ki yağ ve un birbirine girene kadar. Şimdi hamurumuza bakalım. Hamurumuz çok güzel mayalanmış. Masama biraz un serpiyorum bu şekilde. Ve hamurumu masaya alıyorum. Hamurumu bu şekilde katlıyorum. Bu şekilde ikiye bölüyorum. Hamurumu sekiz eşit bezeye böleceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Önce ortadan bölüyorum. Tekrar ikiye bölüyorum bu şekilde. Şimdi hamurumu hamurum o kadar güzel mayalanmış ki maşallah. Bezelerimi bu şekilde yumaklıyorum. Ve bu şekilde şöyle bir kenara alıyorum. Hamurlarımı bu şekilde üzerine örtüyorum. beş dakika dinlendireceğim. Şimdi sayın takipçilerim, ilk yaptığım bezeden alıyorum. Şöyle hafif un serpiyorum ve hamurumu açmaya başlıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, bu yaptığım un ve yağ karışımından bu şekilde Yarısına gelecek şekilde bu şekilde dağıtıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar ve yufkamı kapatıyorum. Bu şekilde. Sayın takipçilerim, burada çikolatam var. Onu kullanacağım. Siz isterseniz marmelat da kullanabilirsiniz. Reçel marmelatı. Bir tatlı kaşığı kadar bu şekilde alıyorum ve kapatıyorum. Borcama bu şekilde diziyorum. Şimdi sayın takipçilerim, tam yarım saat tepsi mayasını yaptım. Şimdi burada artan yağla un karışımı bir tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum ve karıştırıyorum böyle. Şimdi burada bir yumurta sarısının üzerine bir tatlı kaşığı süt ilave ettim ve iyice karıştırıyorum böyle. Ve üzerine çok dikkatli bir şekilde sürüyorum böyle. Güzelce sürdüm. Un, yağ ve şeker karışımında üzerine bu şekilde serpiyorum.
Ve iki yüz derece ısıtılmış fırında pişirmeye götürüyorum. Şimdi sayın takipçilerim, çöreğimiz fırından çıktı. Maşallah, berekallah. Ben bir şey demeyeceğim. Çörek kendini gösteriyor. Maşallah, berekallah. Gördüğünüz gibi inanılmaz, kabarmaya bile doyamadı. Şimdi çok sıcak, ılımasını bekleyeceğim. Sonra sizlere sunum yapacağım. Şimdi sayın takipçilerim birazcık ılıdı. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle masama alıyorum. Şöyle arkasına bakalım. Arkası da nar gibi kızarmış. Gördüğünüz gibi. Şimdi çöreğimizden şu şekilde sizlere test edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. İnanın ki yumuşacık olmuş. Şöyle bir tane daha alayım. Bismillah. Maşallah, berekallah. Sayın takipçiler, mutlaka bu tarifi deneyin ve çocuklarınıza yedirin, mahrum bırakmayın. İnanılmaz bir tarif. Çok güzel ve çok lezzetli. Çocukların sevebileceği bir tarif. Şöyle bölmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. İkinci kanalımdan, Hataylının Günlükleri T V kanalımdan bana abone olup takip edersiniz. Çok sevinirim. Destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.